Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gökberk Demirci sevenleri için yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım özel bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerden, yeni paylaşımlardan, özel karelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.